Sevgili dostlar, bu videomda sizlere Karadağ ve Karadağ kazinolarını anlatacağım. Başlamadan evvel kumar ile ilgili ekrana gelecek olan uyarı yazısında verdiğim kanun maddelerine uygun değilseniz videonun devamını izlemeden videodan çıkmanızı önemli rica ediyorum. Sakın unutmayın, kumar ile ilgili en garanti ve en iyi taktik hiç oynamamaktır. Önce en son söyleyeceğim en başta söyleyeyim. Karadağ'a gidilir mi? Kesin gidilir sevgili dostlar. Ben beklediğimin çok üzerinde memnun kaldım. Karadağ nerede diyorsanız konumunu bu haritada size kırmızı daire içinde gösteriyorum. İtalya ile Adriyatik Denizi'ni paylaşan küçük ülkelerden birisi Karadağ. Eskiden dağılmadan önce Yugoslavya'nın bir parçasıymış. Bu arada biz bu ülkeye Karadağ diyoruz, yabancılar da Montenegro diyor. Montenegro kulağa daha bir havalı, İspanyolca falan gibi geliyor değil mi? Ama biraz düşününce Monte Dağ demek, Negro kara demek, yani birebir bir tercüme. Peki Karadağ'a sırf kazinolar için gidilir mi? Bence kesinlikle hayır. Ha, tabiat güzellikleri ve iklimi nefis bir küçük ülke. Görmenizde büyük fayda var. Zaten para birimi olarak euro kullanıyorlar. Yani bir bakmışsınız Avrupa Birliği'ne kabul edilmişler ve gitmek için Schengen vize almanız gerekiyor. Yani gitme niyetiniz varsa bence ertelemeyin. Videomun ilk bölümünde sizlere kazinolarını, ikinci bölümünde ise Karadağ turistik açıdan biraz anlatacağım. Ben sizler için Budva şehrindeki kazinoları inceledim. Zaten kazino denilebilecek 3 adet kazino var. Bunlardan ikisini Merit işletiyor. Merit Casino Royal Splendid ve Budva Merit Starlit. Üçüncü kazino ise Budva'ya daha uzakta olan Maestral Casino. Bu kazino da büyük ve güzel bir otelin içinde yer alıyor. Ben bu kazinoların üçüne de gittim sevgili dostlar. Malum Karadağ'da kazinolara gitmemiz kanunen yasak değil. Merit Splendid ve Merit Starlit isimlerinden de anlaşılacağı gibi Merit tarafından işletiliyor. Split deniz kenarında büyük bir otel ve Merit Splendid Casino bu otelin 10. katında yer alıyor. Mekan olarak ferah ve yeterli büyüklükte ve bu kazinonun başka hiçbir kazinoda görmediğim bir özelliği var. Kapak fotoğrafında da gördüğünüz gerçek. Yani bu kazinoda öyle penceresiz duvarlar yok. Hatta fotoğrafta gördüğünüz gibi slot makinesinde otururken dışarıda denize ve plajı görüyorsunuz. Merit Starlit ise daha eski, Budva'ya yakın bir kazino. 3 kat deyince öyle çok büyük bir kazino hayal etmeyin. Yeterli büyüklükte ve anladığım kadarıyla müsait olan tek kat büyüklüğü yetmeyince toplam kazino alanını girişten itibaren 3 katta sağlamışlar. Sevgili dostlar, bu iki Merit kazinosundaki masa oyunları ve slotlar birbirlerine çok benzer, hatta aynı. Hizmet konusuna gelince gerek ikramları gerek hızları süperdi.
Ayrı bir yeme içme bölümleri var. Menülerinde var olan elbasan kebabını sipariş ettik ve denilebilecek tek bir şey var, şahaneydi. Merit'lerde çalışanların çoğu Türk zaten. Bu arada Merit Splendid Casino'da beni tanıyıp yanıma gelip hatırımı soran güler yüzlü sevgili çalışan kardeşime buradan özellikle selam ediyorum. O da videolarımı izliyormuş sağ olsun. Gelelim Merit Kasino'lardaki oyunlara. Bir kere masa oyunlarında en küçük bahis 25 euro. Yani Texas Hold'em oynuyorsanız yan yana en az 2 adet 25'er euro koyarak bahis yapabiliyorsunuz. Blackjack de aynı. Bahis 25 euro. Split yaparsan bir 25 euro daha koyman lazım. Novo Poker, Rus pokeri de aynı. Rus pokerinde ante 25 euro. Kağıt istersen 25 euro daha. Bahse girersen de arkaya 50 euro. Diyeceksiniz ki bunu niye anlatıyorsun? Neyse ne, değil mi? Neyse ne değil işte abicim. 25 euro bizim paramızda 1250 lira. Yani Rus pokerinde bir el oynamak için en az 3750 lira koyman lazım. Kart istersen bu 5000'e çıkıyor. Daha bunun sigortası var, ilave kart çektirmesi var. Yani zor dostlar, çok zor. Ben YouTube kanalımıza tecrübe olsun diye hepsinden biraz oynadım ama birkaç el. Çünkü biliyorsunuz bu oyunları oynarken ortalamada en az 100 birim paranız olması lazım ki iniş çıkışlara dayanabilirsiniz. Yani 2500 euro, yani 125.000 lira. Bana göre değil abi. Gelelim slotlara. Belling yani çan oyunları, clover'lar yani yoncalar, novomatik oyunlar ve benzeri oyunlar mevcut. Fakat orada da benzer bir sorun yaşıyorsunuz. Minimum bet 0.50 euro. Nedir be yarım euro? Ben yarımla falan oynamam dediğinizde de en düşük 1 euroluk bahis var. Saatte normalde o düğmeye 400 defa basıyorsunuz. Yani slotlarda bile saatlik bahis büyüklüğünüz 400 euro oluyor. Yani saatte 20.000 lira. Durum böyle sevgili dostlar. Yabancı parayla oynamak her geçen gün daha zorlaşıyor. Sonuç olarak Meritler gayet düzgün işletilen mekanlar, hiçbir eksikleri yok ama euro ciddi incitiyor. Budva'daki 3. kazino olan Maestral Casino enteresan, hatta bence biraz tuhaf bir kazino. Bu kazino Merit tarafından işletilmeyen yerel bir kazino ve bu kazinoda uzak doğu dokunuşları var. Nasıl mı? Mesela hiçbir yerde 4 rakamı yok. 4 rakamı özellikle Doğu Asya ülkelerinde yani Çin, Japonya, Kore ve Tayvan gibi ülkelerde uğursuz kabul edildiği için kullanılmamış. Bakın mesela Çince'de 4 kelimesi ile ölüm kelimesi sı neredeyse aynı şekilde telaffuz edilirmiş. O yüzden de ölüm kelimesi meğer 4 rakamıyla özdeşleştirilirmiş. Mesela kağıt oyunu oynuyorsunuz ya, box numaraları şöyle gidiyor. 1, 2, 3 ve hayır 4 değil 5. Asansörlerini kullanmadım ama asansörlerde de 3. kattan sonra 4 değil 3A varmış. Yani 14 yerine 13A, 24 yerine 23A gibi. Yani sevgili dostlar buna tetrafobi diyebiliriz. Tetro 4, fobi korku. Yani 4 korkusu. Hayır hayır 4 korkusu değil 4 korkusu. Lütfen lafımı sapıtmayın.
Maestral Casino'da servis sıfır. Hatta haksızlık etmeyeyim, sıfırın altında. Bir yemek söyledik, 1,5 saatte gelemedi. Sonrasında da artık beklemeyip kalkıp kazinodan çıktık. Gelelim Maestral Casino'daki oyunlara. Orada da Maestral Poker diye bir oyun icat etmişler. Affedersiniz, ibne gibi puş gibi bir oyun. Kibar Feyzo'da vardı ya.
Ula ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşo ne demek la?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Neden böyle dediğime gelince, abi Maestral Poker şöyle bir şey. Sen normal poker oynuyorsun ama önde girmeye mecbur olduğun bonus bahisler var. O bahisler de Texas Hold'em'daki bonus bahisler gibi çalışıyor. Ve hatta bazı Nova Poker kombinasyonları da para kazandırıyor. Yani girmeye mecbur olduğun bonus fikri bana çok itici geldi. Bonus istemiyorum abi dersen oynayamıyorsun. Evet, toparlarsam şöyle diyebilirim. Budva'da Merit kazinolar düzgün çalışan, çalışanların ilgili olduğu, oyun çeşitlerinin bol olduğu ve servisin aksamadığı mekanlar. Tek problem Euro karşısında paramızın zayıflığı diyebilirim. Maestral'a gelince fikrimi anlamışsınızdır zaten. Sevgili dostlar, bana sık sık hocam kanalı nasıl destekleyebiliriz diye soruyordunuz. Artık bunun çok güzel bir yolu var. Katıl butonu. Katıla tıklayarak artık iki farklı üyelik seçeneğinden birini seçebilirsiniz. İlk üyelik seviyesinin ismi Cep Mühendisi Dostu. Bu seviyedeki dostlar videoları herkesten 24 saat önce izleyebilecekler. Yani yeni videolar size bir gün erken gelecek. Cep Mühendisi Dostu seviyesi için sadece aylık 25 lira bir ödeme yapmanız gerekiyor. Bunu kanalımıza çok faydalı olacak bir destek gibi düşünebilirsiniz. İkinci üyelik seviyesinin ismi ise Kazinodaki Dostlarım. Bu seviyedeki dostlar da hem Cep Mühendisi Dostları gibi videoları herkesten 24 saat önce izleyebilecekler. Yani yeni videolar size bir gün erken gelecek. İlaveten bu seviyedeki üyelerin yorumlarına öncelikli ve hızlı cevap vereceğim. Sevgili dostlar, bunu biraz da yapmak zorunda kaldım. Çünkü sizlerden gelen sorular zaman içerisinde çok arttı ve maalesef artık cevaplamaya yetişemiyorum. Kazinodaki dostlarım seviyesi için ise sadece aylık 75 lira bir ödeme yapmanız gerekiyor. Kanalı büyütürken beni desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklayarak aramıza katılabilirsiniz. İnanın her bir desteğiniz gerçekten çok kıymetli. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Gelelim Karadağ'ın turistik yüzüne. Sevgili dostlar, ben turizmci değilim. Bir gezenin gözüyle kişisel intibalarımı size aktarmaya çalışacağım. Hatalarım olursa lütfen idare edin. Önce tabiat. Karadağ'da ilk dikkatimi çeken şey nefis bir tabiata sahip olduğuydu. Havada limonata gibiydi. Ne üşüyorsunuz ne de yanıyorsunuz. Ama rahatlıkla denize de girebiliyorsunuz. Ekim başında deniz suyu sıcaklığı gayet uygundu. Tabii ülkede pek kirlilik olmadığı için insanlar da çevreye saygılı olunca her yer tertemizdi. Yüzerken yanınızda bir sürü balıkla beraber yüzüyorsunuz.
Deniz suyu pırıl pırıl, berrak. Bu arada yüzdüğünüz deniz Adriyatik Denizi. Koyduğum haritaya bakarsanız karşı sahilin İtalya olduğunu da göreceksiniz. İnsanlarla ilgili hiçbir olumsuz intibam olmadı. Düzgün ve sessiz insanlar. Öyle bağır bağır konuşanlara rastlamadım. Cadde ve sokaklar tertemiz, hiçbir yerde çöp göremedim. Ama ülke yavaş bir ülke sevgili dostlar. Öyle sağa sola koşuşturan, bir yerlere yetişmek için debelenen insan göremiyorsunuz. Hiç aceleleri yok. Zaten yarın bir gün Avrupa Birliği'ne de girerler. Sevgili dostlar, zaten tüm ülkenin nüfusu 600 bin kişi gibi bir şey. Sanırım İstanbul'umuzun bir mahallesinin nüfusu toplam Karadağ nüfusundan fazladır. Bunun 180 bini başkent Podgorica'da yaşıyor. Ve sıkı durun, ülkenin yıllık nüfus artış oranı negatif. Yani ülkenin nüfusu artmıyor, tam tersine azalıyor. Budva'nın nüfusu 27 bin. Güzel şehir Kotor'un nüfusu ise 15 bin. En büyük gelir kaynakları da turizm. Anladığım kadarıyla Karadağ'a turist olarak giden insanların çoğu Budva'da konaklıyor ve yakın coğrafyadaki Kotor, Tivat, Perast, Sveta Stefan, Petrovac gibi turistik noktaları ziyaret ediyor. Ben de Kotor'dan başlayayım. Kotor, UNESCO'nun Dünya Doğa ve Tarih listesinde yer alan tarihi bir şehir. Bakın Kotor olsun, Budva olsun bu yerlerde eski şehir merkezleri var. Bu eski şehirler surlarla çevrili daracık sokakları olan şirin yerler ve doğal olarak da turistlerin uğrak merkezleri buralar. Sevgili dostlar, Kotor çok enteresan bir yer. Dar boğazlarla birbirine bağlanan 4 adet koydan oluşuyor ve Norveç'ten sonra Avrupa'nın en büyük fiyorduymuş. Kotor'a gitmişken Perast'a da uğruyorsunuz. Perast'ta Kayaların Leydisi adasını ziyaret ediyorsunuz. Sveti Dorde'nin yanından geçiyorsunuz. Sevgili dostlar, Karadağ'a gitmişken günlük bir turla Bosna Hersek'i de ziyaret edebilirsiniz ama biz gitmedik. Başka gördüğümüz yerler ise Budva sahilleri, Hawaii Adası, asıl ismi Sveti Nikola'ymış, Petrocav ve Sveti Stefan'dı. Petrocav sahillerinde denize girildi. Sveti Stefan'ın fotoğrafını da sizler için ekliyorum. Eklediğim fotoğrafları ben çektim, alıntı değillerdir. Sveti Stefan deyip geçmeyin. Burası zamanında Sofia Loren, Marilyn Monroe ve Liz Taylor gibi ünlülerin uğrak yeriymiş. Biraz da Budva'dan bahsedeyim. Kotor gibi Budva'da da eski şehir merkezi var. Starigrad diyorlar. Yine surlarla çevrili ve daracık sokakları olan şirin bir yer. Daha çok turistik bir mekan ve dolaşması zevkli. Bu fotoğraf Starigrad'da bir tipik sokak. Starigrad sokaklarında bir müzisyen ve onu dinleyen bebek yaşında bir çocuk. Yine Starigrad'da bir restoranın içi. Yiyecekler lezzetli, restoranlarda fiyatlar uçmuyor. Karadağ Türk Hava Yolları da uçuyormuş, sonradan öğrendik. Biz Air Montenegro ile uçtuk. Uçağın markasını da ilk defa duydum. Embraer.
Brezilya yapımı nispeten küçük uçaklar. Karadağ'da bizi gezdirip bilgiler veren son derece arkadaşça ve güler yüzlü, espritüel ve bilgili Türk bir rehberimiz vardı. Necati Dayan kardeşimiz. Ona da buradan tekrar teşekkür ediyorum ve yakışıklı bir fotoğrafını ekliyorum. Evet sevgili dostlar, bu videom biraz değişik oldu. Karadağ anlatırken sadece kazinoları anlatmayayım istedim ve bu videomun da sonuna geldik. Bu kanalda kazino oyunlarının matematiklerini inceleyerek siz oyunculara en doğru oyun taktiklerini bilimsel olarak vermeye çalışıyorum ki şansınızı arttırabilirsiniz. Bu videonun sonunda slot makineleri videolarımın oynatma listesi linkini ekliyorum. Özellikle de son olarak eklediğim iki videoluk slotlarda kazanmanın 10 adımı videolarını izlemenizde büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Videolarımı izlediğiniz takdirde kazino oyunları ile ilgili şehir efsanelerinin safsataları, palavraları değil, doğrularını öğreneceğinizden gayet emin olabilirsiniz. Bu arada sorularınızın olması halinde çekinmeden bana iletin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. İzlediğiniz ve beğendim düğmesine bastığınız ve abone olduğunuz için çok çok teşekkür ederim efendim. Saygılarımla cebinizin mühendisi.